Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizinle tatil için yaptığım hazırlıkları paylaşıyorum. Tabii ki güzel kalemim Simply Gilded'den alacağım malzemeleri biraz biraz göstereceğim. Daha doğrusu yanıma alacağım malzemeleri biraz biraz göstereceğim arkadaşlar size. Daha sonra da yerleştirme ve paketleme kısmına geçeceğiz. Bu görmüş olduğunuz Traveler's Notebook arkadaşlar benim çok uzun zamandır kullandığım, iki bin yirmiden bu yana kullandığım Traveler's Notebook'tu. Özellikle seyahat için bir tanesini dekore etmiştim geçen sene, geçen sene affedersiniz, ama kullanmak nasip olmamıştı. Onu yanıma almayı düşünüyorum. Onun üstüne de Simply Gilded'den tarih etiketlerini aldığım zaman bu kartonun içinde gelmişti arkadaşlar. Bu kartonu sarmayı düşündüm ama karton çok kalın olduğu için pardon, defterin üstüne sardığımda tam olarak sırt kısmı denk gelmiyordu. Ben de sırt kısmını biraz genişletirsem eğer kaplaması daha iyi olur diye düşündüm. Orta kısmından birer milim, ikişer milim, e, civarında kesiyorum. Daha sonra onların üstünü kesicimin arkasıyla geçiyorum ve yumuşak bir geçiş sağlıyorum. Bu şekilde tam olarak kapandı. Şu anda etiket defterimi görüyorsunuz. Etiket defterimi ne şekilde oluştur, daha doğrusu washi albümüm, etiket <laughs> defterim değil. Washi albümümü ne şekilde oluşturduğumun videosu da bu videodan sonra gelecek arkadaşlar. Gayet keyifliydi ama çok uzun <laughs> sürdü hazırlaması. Şu anda çıkarttığım parçalar tatilde yanıma almayı düşünmedim. İşte sonbahar temalı, kış temalı olan parçalar. Çünkü net şekilde kapanmıyor arkadaşlar. Bayağı bir şişiyordu ve çok fazla çantamda da şişlik yapmasını istemiyorum. Yanıma almayı düşündüğüm yine etiket parçalarım bunlar ama videonun sonunda göreceksiniz, sadece Mia Planner'dan aldığım o pembe <laughs> etiket sayfasını alıyorum yanıma. Geçersek ajandamı, daha doğrusu defterimi tatil için hazırlamaya. İlk başta yanıma alacaklarımın listesini oluşturuyorum. Bunun için de Mia Planner'ın kaç yılıydı hatırlamıyorum arkadaşlar. Galiba iki bin yirmi iki veya iki bin yirmi üç yılının, iki bin yirmi iki evet yılının Mia e, Planner'ının arka sayfasında işte yanımıza alacaklarımız, yapılacaklar gibi kısımlar yer alıyordu. Orada yanımıza alacaklarımız kısmı işte kıyafetler, e, elektronikler, kişisel malzemeler gibi gruplanmış durumda ve bunu defterime geçiyorum. Orada e, Mia Planner'da hem yaz için hem kış için olanları var arkadaşlar. Ben yaz için <laughs> olan kısımlarını aldım. Mont, kaşkol falan gibi şeyler de yazıyor çünkü. Şu anda kıyafetleri yazıyorum. Bu arada bu ciddi anlamda hayat kurtarıcı oldu arkadaşlar. Ee, eğer paylaşabilirsem Instagram'da sadece o sayfayı, Mia'nın o sayfasını paylaşmaya çalışırım. Gerçi yaz bitti, birçoğumuz tatilimizi tamamladık. Ama belki gelecek sene için faydalı olur. Ha, ama her halükarda elimin altında bulunsun diyorsanız da bir tane Mia ajanda <laughs> almanızı öneririm. Gerçekten çok keyifli oluyor. Bu arada bu seneki ajanda seçimlerimiz için karar verdik mi? Ben hala karar veremedim arkadaşlar. Bu senenin sonuna kadar, yani iki bin yirmi dördün sonuna kadar E, stolojim, bu küçük A altı boyutundaki Leuchtturm'um ve Hobonichi'm var. Onları kullanırım diye düşünüyorum. Hobonichi'mden bayağı bir soğumuştum. Biliyorsunuz sebebini zaten. Ama yaz tatilinin araya girmesiyle, ailemle vakit geçirmemle birlikte acım biraz daha dindiği için e, yaşadığım şehre döndüğüm zaman tekrardan Hobonichi'mi kullanmaya başlayabilirim diye düşünüyorum. Umarım. Onu aldım kullanamadım gibi bir şey oldu çünkü. Bu A altı defterimi de muhakkak yanımda taşırım çünkü okula götürmek falan rahat oluyor ya da küçük seyahatlerde yanımda taşımak gerçekten kullanışlı oluyor. Bakalım iki bin yirmi beş için henüz karar veremedim. Siz verdiyseniz yorumlarda <laughs> buluşalım. Çünkü fikirleriniz benim için önemli. Bu kararsız kaldığımız noktalarda birinin bize fikir vermesi gerçekten faydalı olabiliyor. Yanıma alınacaklar ve gidilecek yerler, yapılacaklar listemi tamamladıktan sonra, bu arada yapılacaklar ve gidilecek yerler listemi arkadaşlar sizinle birlikte yazmadım. Çünkü hani şehir mekan isimleri olacak, biraz da özel bilgilermiş gibi geldi. O yüzden o kısmı videodan sonra tamamladım. Pazartesiden cumartesiye kadar olan kısmın düzenini hazırladım. Burada e, kullandığım tarih etiketleri ilk alışverişimde aldığım setle birlikte gelen tarih etiketleri arkadaşlar. Holografik silver e, folyolu. Üst tarafa normalde pembe değil de böyle biraz daha yeşilimsi tonda gün etiketi kullanmak istemiştim ama e, onlar da holografik silverlı değildi. Gold foil, şey altın folyoluydu. Tarih etiketlerimle uyumsuz olacağı için butonda karar verdim. Butona karar verdim, pardon. Çünkü ben tarih etiketlerimi bu ayın başında kullanmaya başlamıştım. Tam otuz gün olduğu için ayı tamamlayayım bunlarla. Eylül'de de farklı renklere geçerim diye düşündüm. Bu arada Eylül hazırlık defterimi, ajandamı henüz hazırlamadım. Onu hazırlamak için de can atıyorum. Şu anda ailemin evindeyim. Orada mı hazırlasam yoksa kendi yaşadığım şehre gittikten sonra daha fazla malzemeyle mi hazırlasam biraz kararsızım. Çünkü burada asetatım falan yok. Biraz ayraç falan da yapmak istiyorum. Ve stoloji defterime mi hazırlasam yoksa Hobonichi'me mi geçsem, onda da biraz kararsızım. O yüzden galiba yaşadığım şehre, yani kendi evime geçtiğim zaman hazırlamam biraz <laughs> daha iyi olacak. Ha, şöyle de bir durum var. Bu A altı defterimi her halükarda hazırlayacağım. Bunu muhakkak kullanacağım çünkü bitesiye kadar veya yıl sonuna kadar artık ne kadar el verirse sayfalarım. Şu anda yarılamış durumdayım sanırım bu defteri. Ee, buraya küçük bir hazırlık yapabiliriz. Ama işte sonbaharla alakalı olan etiketlerimin, bantlarımın büyük çoğunluğu da yaşadığım şehirde, kendi evimde yani. Hani yazın onları kullanmam diye almamıştım. Çünkü biliyorsunuz uçakta malum <laughs> kilo başına o kadar fazla ekstra para ödüyoruz ki ve ben sığmıyorum. İki aylığına, iki buçuk aylığına geldiğim için memlekete lazım olabilecek eşyaları yanıma almaya çalışıyorum ama muhakkak eşyalardan bir kısmı eksik kalıyor. Almak istediğim malzemelerin bir kısmını alamıyorum falan böyle. E, geriye dönüşte de yine kilo sınırımız oluyor çünkü memleketteyken alışveriş yapıyoruz. Ailem bir şeyler falan <laughs> koyuyorlar yanıma götürebilmem için.
Kilo sıkıntısı çok büyük kesinlikle. Keşke uçaklarda kişi başına şöyle otuz kiloyu en düşük bilet satış ücreti üzerinden tanımlasalar da üstüne elli kiloya kadar falan olan kısımları biz ekstra ücretli alsak çok iyi olurdu. Her neyse, bu konuda dertliyim ama inşallah bu sene son senem. E, memleket tarafına bir şehre tayin istemeyi düşünüyorum. Bu sene isteyemedim biliyorsunuz. Tayin şehirleri çok kısıtlıydı. Benim memleketimin etrafındaki hiçbir şehir açılmamıştı. Hatta Ankara merkezde bile sadece beş okul açılmıştı. Böyle değişik bir tayin <laughs> dönemi geçirdik ama muhakkak sistemde düşündükleri bir şey vardır diye düşünüyorum. Her neyse, bir sene daha bulunduğum şehirde kalmak durumundayım. Aslında bulunduğum şehir çok da kötü değil arkadaşlar ama e, e tabii kültürel olarak falan ilk başta çok zorlandım ama dört yılımı devirdim. Artık beşinci yılıma giriyorum. Çok çok daha rahatım o yüzden. Ama çok uzak. Yani e, misketimin hastalığı döneminde veteriner bulamamış olmam, elimin kolumun bağlı olması ve pardon arkadaşlar, e, misketin o halde uçak yolculuğu yapamıyor olması ve arabayla götürülebilecek mesafede olmamış olmam gerçekten beni e, çok huzursuz ve rahatsız etti. Yani ya da işte geçen sene anneannem vefat etmişti. Onu e, direkt haber vermiş olmasına rağmen kardeşim direkt olarak bilet bulamadım. Uçuş saati geçmişti çünkü ertesi gün yakın bir şehirden bilet buldum. Direkt almış olmama rağmen, direkt gelmiş olmama rağmen cenazeye yetişemedim. Yani ben gelmeden iki saat önce cenaze kalkmıştı maalesef. Kendi şehrinizden, memleketinizden ciddi anlamda çok uzak şehirlerde yaşamanın bu zorluğu var. Ama tabii devletin görevini yapıyoruz. Görevimiz kutsal. E, vakti geldiğinde görevini <laughs> bitirip memleket tarafına dönmüş her insan gibi ben de inşallah memleketimin civarına döneceğim. O da bu sene olacak Allah'ın izniyle diye düşünüyorum. <laughs> İnancım tam. Şimdi burada arkadaşlar kalan etiketlerimi keserek etiket, pardon sticker albümümün içine koymayı düşünüyorum. Onun içinde hazırladığım e, kartonlardan boyut alıyorum. Hani defterin sağından solundan çıkıp ezilmesin diye. Bu kızlar da biraz esmer. Bu arada bu e, videoyu bayağı bir önce çekmiştim ama ses kaydını tatilden döndükten sonra yapıyorum. İlk defterimi hazırlarken sarışın olan, beyaz tenli olan hatunu kullanmıştım. Şimdi hatıra günlüğümü yazarken esmer olanların hepsini <laughs> kullanabilirim diye düşünüyorum. Umarım sizin de yaz tatiliniz çok güzel geçmiştir arkadaşlar. Tatiller artık bitiyor. Okul dönemi başlıyor. Okula hoş geldin alışverişlerimiz, defter hazırlamalarımız da başlıyor. İnşallah hepimiz için çok güzel bir eğitim öğretim yılı olur arkadaşlar. Etiketlerimi yerleştirdim bu arada. Benim de sohbet edesim varmış da video <laughs> bahane olmuş gibi oldu. Tarih etiketlerimi de yerleştirdim.
En arkada da e, şey var. Normalde kullanmayacaktım ama oraya koyduğum için, ince de oldukları için öyle bıraktım. Bu arada ben bunu evde e, perdeler falan kapalıyken çekmiştim arkadaşlar. Çok fazla güneş aldığı için ailemin salonunda çekmiştim çünkü. Görüntüler net olmadığı için videonun sonuna da hemen izleyeceksiniz zaten. Gün ışığında çekilmiş sesli bir kısım ekledim. Orada da bazı şeyleri açıklıyorum ve keyifli seyirler diliyorum size. Evet arkadaşlar, az evvel videoyu çekerken sessiz ve karanlık bir ortamda çekmem gerektiği için e, görüntüyü tam net yakalayamadığımı düşündüm. O yüzden son kısmını bu şekilde eklemek istedim. Götürmeyi düşündüğüm etiketlerimi bu minnak albümümün içine yerleştirdim. Bu albümümün içinde bant örneklerim de var bu şekilde. Mia Planner'dan kullandığım etiket sayfasından kalan etiketlerimi keserek buraya yerleştirdim. Burada da tarih etiketlerim. Geriye kalan kısımlara da birkaç parça bir şeyler koymayı düşünüyorum. Bakalım. Hemen bunu aldım kenara. Alamadım. Evet. Kalemlerimi, makasımı, cetvelimi ve daksilimi bu şeffaf kalemliğimin içine koydum. Siyah kalemimi Simply Gilded'den gelen e, siyah kalem için Simply Gilded'den gelen kalemimi koydum arkadaşlar. Bu da pasaport boyundaki defterim. Bunu seyahat için planlamıştım şu şekilde üstünü. Pardon, tasarlamıştım. Yorgunluk. Sabah saatinde <laughs> bayağı yorgunum. Çok güzel değil mi? Daha sonra bunu şeye yerleştireceğim bu arada. Traveler's Notebook'umun içine yerleştireceğim arkadaşlar. Pasaport boyutundaki. Onun içinde pasaportum da var. Hani ola ki <laughs> açarsam falan diye korkumdan sadece bunu gösteriyorum. Ve Leuchtturm A altı ajandamı götüreceğim. Şöyle Mia Planner'dan kopya çekerek kıyafet, kozmetik, teknoloji ve unutma kısımlarını oluşturarak listemi hazırladım. Burada da gidilecek yerler ve yapılacaklar var. Yine burada konum bilgileri, mekan isimleri falan olacağı için şehir isimleri çok gün günde yerleştireceğim çünkü onları. Böyle çok göstermek istemediğim için birazdan bunları <laughs> dolduracağım video arkasında. Her sayfamı ayrı ayrı bakacak olursak. Bu arada altın sarısıyla holografik foil arasında kaldım ama tarih etiketlerim holografik foil olduğu için o tarih, pardon gün etiketlerini seçtim. Ve bantlarımda da gümüş foilli olanları seçtim şu şekilde arkadaşlar. Çok tatlılar.
Bunları bu şekilde bırakmamın sebebi ise bu kısımlara planlarımı yapacak olmam arkadaşlar. Günlük olarak planlar, saat kaçta ne yapay-, ne yapayım. İşte, e, çünkü yemek için falan olan yerlerde yer ayıttırmadım henüz. Oraları arayarak, rezervasyon oluşturarak planımı tamamlayacağım. Bu kısımda ise pazarı yapıştırmamışım bu arada. <laughs> Cumartesi döneceğim çünkü. Bu kısma ise pazarı yapıştırdıktan sonra hatıra günlüğü tutarım diye düşündüm. Zaten aa, öğrencilerimin verdiği not kağıdı. Allah'ım. <laughs> Pardon, dağıldım. E, hatıra günlüğümü tutmayı düşünüyorum. Tabii küçük küçük notlar halinde. Eve geldikten sonra büyük A altı boyutundaki stalojimin içine detaylı olarak detayları yerleştiririm tabii ki. Unutmamak istediklerimi buraya yazacağım. Kalan etiketlerimi de hatta o yüzden, e, küçük defterimin içine koydum. Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.